Asel'e nasıl söyleyeceğim? Çok üzülecek. Ama böyle bir şeyi Asel'e söylemem gerekiyor. Doğa da çok üzülecek. Of of. Ayaz, Ayaz Tuna nerede? Tuna nerede? Baba, Tuna yok. Baba, Tuna'yı niye getirmedin? Tuna'yı Alin kaçırdı. Ne? Çok özür dilerim Asel. Çocuğumuzu koruyamadım. Böyle bir şey nasıl olur Ayaz? Alin, Alin annesi mi? Annesi niye kaçırdı çocuğu? Doğa seni de almaya gelebilir. Ne? Hayır, beni almaya gelemez. Ben gitmek istemiyorum. Tamam, sakin olun. Hemen polise gideceğiz şimdi. Gelin. Hemen polise. Doğa kızım hadi. Tamam. Memur bey, lütfen oğlumu bulun. Aa, hanımefendi sakin olun. Tamam, oğlunuzu bulacağız. Alin, Alin kaçırdı. Oğlumu Alin kaçırdı. Alin şu hapisten çıkan Alin mi? Evet, evet o. Tamam, sakin olun. Oğlunuzu bulacağız. Ayaz Bey, en son nerede gördünüz oğlunuzu? İşte tam kaçırılırken şahit oldum. Bir anda bahçeden atladı ve gitti. Tamam, oraya hemen bir ekip gönderiyorum. Sakin olun, oğlunuz Tuna'yı bulacağız. Lütfen abimi bulun. Lütfen oğlumu bulun. Lütfen. Sakin olun, bulacağız Tuna'yı. Niye ellerimi kollarımı bağladın? Ben senin oğlun değil miyim? Bırak beni. İyi de ellerini kollarını çözersem direkt Asel'le Ayaz'ın yanına gideceksin. Öyle yapacağım zaten. Seni tanımıyorum bile. Oğlum, ben senin annenim ama. Bak saçlarımız da benziyor. <laughs> Annemiş. İnsan oğlunu kaçırır mı be? Ne yapayım? Sen beni değil de onları seçtin. Ne yapabilirdim? Doğayı da alacağım yanıma. Eğer şu anda gitmeme izin verirsen kimseye hiçbir şey söylemem, tamam mı? Bırak beni. Hayır, artık her şey için çok geç.